Bu arada fark ettiniz mi bilmem. Erlik ortada yok. Yani neden diye şöyle bir düşünürseniz bakanlık değişiminin yapıldığı gün Erlik niye ortalarda yok?
Oo.
Böyle siyasetin olduğu bir günde diye. Bence belli cevapları bulabilirsiniz diye düşünüyorum kıymetli chat.
Oo.
Hakan Fidan'ı da görevden almasınlar diye Saddam gibi saklanıyor şu an. Yani fark edenleriniz vardır aranızda.
Eğer böyle bir adam görürseniz bu süreçte muhtemelen Erlik'tir. Çünkü benim rüyamdaki Erlik buydu kanka. Bu. Çeçenler, bu üçlü Çeçenlerdeki bu adamdı benim rüyamdaki Erlik. Konuşmasından anladım Erlik olduğunu.
<laughs> Erlik'e bir tane böyle kalpak almak lazım amına koyayım.
Bak konuşmasından anladım. Ve abi de, aa dedim abi sen amına koyayım böyle miydin falan yaptı. Ha niye öyle diyorsun ki kral ha ha falan yaptı. Arabadan attı sonra beni. Böyle bir rüya. Böyle bir rüya. Rüyamda da Alper Çağlar taklidi yapıyordu.
Ya kral. Alper abi geçen...
İçine Alper Conga kaçmış.
Neyse bunu söylemeyeyim. Bunu söylersem kızabilir. Bir şey söyleyecektim. Sonra Alper abinin kızabileceği aklıma gelince hemen R'ye bağladım kardeşim. Ama o şey diyor, ben kral demedim. Bunu siz benim başıma bela ettiniz diyor.
Evet evet. Oğlum ilk başlarda bu muhabbet ilk çıktığında Alper abi asla kral gibi konuşmuyordu ki. Bunu Erlik abi çıkardı bunu ilk.
Ya kral. Bunu işte geçen yazdı bunu. Ben de dedim abi hani öyle makarasını yapıyorduk. Alınıyorsam dedim hani kusura bakma. Sen değil Bahadır'cığım ya, bu Erlik'le Ahmet'e söylüyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim.
<laughs>
Kimse sana niye kızmıyor kanka ya? Seçim zamanı amına koyayım millet listeler paylaşıyor, bu herif yok.
Seviyorlar. Ya orada bazılarında vardım, bazılarında yoktum. Niye olmadığımı ben de bilmiyorum. Yani ya bir de şöyle, insanlar yayınların farklı yerlerini izleyip sadece beni farklı fikirlerde zannedebiliyorlar. Ben onu biraz oraya bağlıyorum. Ama bu şeyde hani arkadaş arasında olmamasının sebebi ben kimseye genelde öyle yani kırıcı şekilde falan yaklaşmıyorum ya, şaka bile olsa.
Tabii.
Agalar da bana öyle karşılık veriyor işte. Ben sevmem de öyle şeylerin şakasını falan zaten.
Kibar bir adamsın. Naif bir adamsın kardeşim.
Estağfurullah kardeşim.
<clears throat> Listelerde olmama sebeplerinden biri de bence şey ya. Biraz dini tarafın etkisi olarak bakıyorum ben. Bir de hani desteklemediğim bir cenah hakkında konuşurken bile kelimelerini çok dikkatli seçiyorsun ya.
Hı hı. Ya mesela o zaman çok öyle de değildi.
O sebepten kaynaklı.
O şaşırtıyor beni. Şu an olsa mesela evet, ben şu an harbiden dikkat ediyorum. Yani ki net tarafa doğru konuşursam konuşayım. Ama mesela o zaman yok, biraz konuşuyordum da bilmiyorum.
Ya
Biraz da nasip be kardeşim. Nasibin olacak.
ama şey gibi bir durum var kanka.
Ayetel Kürsi okuyacaksın işte yani.
Sen en alevli olduğun durumda bile mesela şey gibi bir söylemde bulunmadın. Geçen Erlik abinin birine bir mention'ını gördüm.
Kanka evet, o kadar bende hiç yok o kadarı. O erlik biraz.
Şey gibi yani, içeri attıracağız falan diyorlar Erlik abi hakkında. Erlik abi de diyor ki ananın amı mıyım ben içeri attırsınlar. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
<laughs>
Bak ben hayatımda böyle bir cevap görmedim.
O, o.